Sistemlere, AYT konularımıza devam ediyoruz. Evet, konumuz sindirim sistemi arkadaşlar. Sindirim sisteminde <clears throat> bazı ayrıntılar da var. Ama sizlere inşallah çıkabilecek yerleri ifade edeceğim. Şimdi sindirim nedir arkadaşlar? Sindirim nedir? Besinlerin hücrelere girebilecek kadar küçük parçalara ayırma işidir sindirim. Biz niye sindiririz? Besinleri hücre zarından geçebilecek kadar küçük parçalara ayırmak için sindiririz arkadaşlar. Mesela alınan proteinler direkt kullanamazlar, kullanılamazlar. Amino asitlere parçalanır. Amino asitler de alınır. Kişinin DNA'sına uygun proteinler sentezlenir. Demek ki biz proteinleri aldıktan sonra onları amino asitlere parçalamalı. Ondan sonra kana almalıyız. Evet, şimdi iki çeşit sindirimden bahsedeceğiz arkadaşlar. Mekanik sindirim ve kimyasal sindirim. Evet arkadaşlar, bunları iyi kavramamız lazım. Besinlerin öğütülmesi, fiziksel olarak parçalanması, mekanik sindirim. Besinlerin, organik besinlerin bağlarını koparmadan besinlerin yüzey alanını artırırız. Yani enzimlerin işini kolaylaştırmış oluruz arkadaşlar. Fiziksel sindirim sonucunda oluşan parçalar elbette ki zardan geçemez. Mekanik sindirimi kim yapar? İleride göreceğiz. Dişlerimiz yapar, safra yapar, biraz midemiz yapar. Evet, kimyasal sindirim nedir? Kimyasal sindirim besinlerin su kullanılarak enzimlerle parçalanmasıdır. Evet, şimdi geliyoruz, yine iki tabirimiz var. Hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim. Bakın, hücre içinde yapılan, hücrenin dışında yapılan. Hatırlayalım arkadaşlar. Fagositozla ve pinositozla alınan besinler hücredeki lizozomlarla parçalanır. Buna hücre içi sindirim diyoruz. Kim yapar bunu? Amip, öglena, paramesyum yapar. Bizim vücudumuzda kim yapar? Akyuvarlar yapar. Belki tam bir beslenme mantığı değil ama yöntem aynıdır arkadaşlar. Geliyoruz hücre dışı sindirime. Burada ise canlılar sindirim için enzimlerini hücrenin dışına salgılarlar. Dışarıda veya vücut boşluklarında besinleri sindirirler. Ondan sonra hücrelere alırlar arkadaşlar. Evet, burada bir notumuz var. Sindirim enzimleri hidrolitik enzimlerdir. Bu enzimler hidroliz sırasında su kullanır arkadaşlar. Evet, hidrolizde su kullanıldığını hatırlayın. Evet, insanlardaki sindirim ve ayrıştırıcılardaki sindirim nedir? Hücre dışı sindirimdir arkadaşlar. Omurgalılarda sindirim dışarıda olur, vücut boşluklarında olur. Ondan sonra kana emilir arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Sindirim sistemi sindirim kanalı yapılarından oluşuyor arkadaşlar. Nedir bu sindirim kanalındaki yapılar? Ağız, yutak sırasıyla yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten oluşuyor. Ayrıca sindirime yardımcı organlar var. Nedir bunlar? Tükürük bezleri, karaciğer ve pankreas. Şimdi sıra geldi bu sindirim organlarına sırasıyla bakmaya. Evet, sindirim kanalı organları. İlk arkadaşlar ağızdan başlıyoruz. İlk önce yapı olarak öğreniyoruz. Daha sonra besinlerin sindirim yerlerini ayrıca göreceğiz. Ağız sindirimde ne yapar? Dişlerle fiziksel sindirim yapar. O zaman dişlerin yapısına bir bakalım. Bakın. Dişlerin yapısına bakıyoruz. Burası diş eti. Şu gördüğünüz dişin yapısında en dışta mine tabakası var. Hemen altında dentin tabakası var. Ortada ise öz tabakası var. Sinir ve damarlar burada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ağzımızın iç yüzeyi, evet, mukoza denen çok katlı bir epitelle kaplıdır arkadaşlar. Kendisini de çabuk onarabilir. Ağızda kimyasal sindirim olarak hangi besinlerin sindirimi vardır? Nişasta sindirilir. Glikojen sindirilir arkadaşlar. Tükürüğün içinde bulunan amilaz enzimi. Amilaz diğer bir ismi pityalin arkadaşlar. Amilaz, pityalin ne yapar? Karbonhidratlardan nişasta ve glikojene ilk darbeyi vurur. İlk parçalamasını yapar arkadaşlar. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar.
Bir sonraki yerimiz yutak arkadaşlar. Pharynx dediğimiz yutak. Elbette ki burada bir sindirim olmaz. Burası yemek borusuna, soluk borusuna açılır arkadaşlar. Burada bir gırtlak kapağı vardır. Epiglotis dediğimiz, evet, elastik kıkırdaktan yutkunma anında soluk borusunu kapatır. Ayrıca duyu organlarında öğrendik kulağı anlatırken yutak östaki borusuyla da orta kulağa bağlıdır. Geliyoruz yemek borusuna. Yaklaşık 25 santimetre boyunda besinleri arkadaşlar şöyle sıkarak ileriye doğru itme şeklinde, yani peristaltik hareketle mideye iletir. Böyle enine boyuna kaslar var. Bu düz kaslar sayesinde peristaltik hareket gerçekleşir. Yemek borusunun ağıza yakın ilk kısmında biraz çizgili kaslar vardır. Burası biraz istemlidir. Onun dışında düz kaslar vardır. Peristaltik hareket tabii ki otomatik olarak gerçekleşir. Omurilik soğanının kontrolündedir. Evet, yani yutma istemli başlar ama istemsiz bir şekilde devam eder. Geliyoruz arkadaşlar mideye. Sindirim kanalının en geniş yeridir mide. Bakın bu midenin yemek borusuna olan bağlı kısmı, evet, buraya kardiya diyoruz. İnce bağırsağa bağlı kısmına pilor diyoruz. Bu iki kısımda da arkadaşlar kapakçıklar var. Böyle sıkma şeklinde, büzgen şeklinde kaslar var, sfinkterler var. Kapakçık olarak söylüyoruz giriş ve çıkışında. Evet, bu sfinkterler tabii ki giden besinlerin, yiyeceklerin geri gelmesini engelleyecek. Midenin arkadaşlar asiti pH 2'dir. Çok yüksek asit derecesine sahiptir. Bu asit ve içindeki enzimler zarar vermesin diye duvarı çok kalın bir mukus tabakası, mukoza tabakasıyla kaplıdır arkadaşlar. Mide ne yapar? Besinleri geçici bir süre depo eder. Ve boyuna, enine çapraz kaslar var. Bu kasların hareketiyle hem bir bulamaç haline getirir içindeki besinleri, hem de biraz fiziksel sindirim yapar. Böyle besinleri fiziksel sindirim yaparken, karıştırırken oluşturduğu içeriğe de karışıma kimus diyoruz arkadaşlar. Kimus.
Mukoza tabakası mukus üretir. İç duvarda bulunan mukoza tabakası, mukus üreten tabakaya mukoza tabakası diyoruz. Evet arkadaşlar, enine boyuna çapraz kaslar var. Bir tanım var karşımızda burada. Periton. Peri yüzey arkadaşlar. Şimdi mide ve karın boşluğundaki organları böyle sararak, hepsini sararak bir arada tutan bu karın zarına periton diyoruz arkadaşlar. Organları saran zar karın bölgesinde ismine periton. Evet. Şimdi midedeki olay şu arkadaşlar. Besinlerin görülmesiyle beraber, kokusunun duyulmasıyla beraber, yani mideye yemek gideceği zaman mide öz suyu salgılanır. Mide öz suyunun salgılanmasını arkadaşlar gastrin hormonu, evet öğreneceğimiz birinci hormon gastrin hormonu salgılar. Gastrin, evet mide uyarıldığı zaman gastrin hormonu salgılar ve bu hormon mideyi uyararak mide öz suyu salgılatır. Ayrıca bu 10. B siniri hatırlayın. Vagus siniri de yine mideyi uyarır arkadaşlar. Mide öz suyu salgılanır. Mide öz suyunun içinde mukus, hidroklorik asit ve sindirim enzimleri vardır. Mukus ne işe yarar? Mukus arkadaşlar mide öz suyunun mideye zarar vermesini engeller. Kalın bir mukus tabakası oluşturur arkadaşlar. Ayrıca ileride bahsedeceğiz. Midede proteinlerin sindirimi başlar arkadaşlar. Midede bulunan, mide öz suyunda bulunan sindirim enzimlerinden pepsinojen pepsine dönüşür ve proteinlerin sindirimini başlatır. Besinlerin sindirimlerini ayrıca bir ders olarak anlatacağız, sindirim yerlerini. Geliyoruz yapısal olarak bu sefer ince bağırsağa bakmaya. İnce bağırsak 3 santimetre çapında, yaklaşık 7,5 metre uzunluğundadır. İlk 25 santimetrelik kısmı 12 parmak bağırsağıdır ve sindirimin en aktif olduğu yerdir. İkinci kısım jejenum, üçüncü kısım da ileumdur. Bunlar o kadar önemli değil. Şimdi ince bağırsak dıştan içe doğru. Organların dışında genelde hangi doku var? Bağ doku var. Ortada düz kaslar var. En içte epitel doku, mukoza tabakası vardır arkadaşlar.
Şimdi ince bağırsağın iç duvarında parmaksı kıvrımlar var. Bunlara biz villus diyoruz bakın. Villuslar. Parmaksı kıvrımlar. Bu villusların üzerinde ise çok daha küçük mikrovilluslar bulunur. Bu villus ve mikrovillusları düzleştirsek 300 metrekarelik bir alanı örtebiliyoruz. Demek ki bunların amacı emilim yüzeyini artırmak. Sindirilen besinler emilecek. Bu emilim yüzeyini artırmak için mikrovilluslar ve villuslar gelişmiştir. İnce bağırsakta sindirim sonucu oluşan karışıma kilus diyoruz. Midedekine kimus, ince bağırsaktakine kilus diyoruz. Evet, sindirim olayları arkadaşlar ince bağırsakta tamamlanır. İnce bağırsakta organik monomerlerin emilimi gerçekleşir. Geliyoruz kalın bağırsağa. Evet, kalın bağırsak 1,5 metrelik bir bölümdür. Sırasıyla çıkan kolon, yatay kolon ve inen kolondan oluşuyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde bir yapılanması var. Şöyle çıkan, evet bu şekilde anüsle dışarıya açılıyor. Şuradan da ince bağırsakla bağlantısı var. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, burayı biz <clears throat> ince bağırsak diyelim. Şu apandis. Apandis, şu çıkan kolon, yatay kolon ve inen kolon şeklinde ince bağırsağın etrafını sarmış durumda. Evet. Kalın bağırsağın son kısmına rektum diyoruz. Burada biriken atıklar dışarıya atılır. İnce bağırsağın kalın bağırsakla birleştiği yere kör bağırsak diyoruz. Bakın şuraya çıkmaz sokak olduğu için kör bağırsak deniyor. İşte kör bağırsağın ucunda apandis var. Bu bölgenin iltihaplanmasına ne diyoruz? Apandisit diyoruz. Şayet apandisit ihmal edilir de patlarsa içindeki mikroplar periton aracılığıyla bütün karın bölgesine yayılıyor. Ölüme kadar götürebiliyor. Kalın bağırsakta kimyasal sindirim olmaz. Ne olur? Su ve elektrolitler yani mineraller kana emilir. Bazı bakteriler bizimle beraber mutualist yaşayan bazı bakteriler burada K ve B vitamini üretiyor arkadaşlar. Evet, bu dersimizi yardımcı organlarla beraber bitirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar yardımcı organlar pankreas. Pankreas Sentezlediği enzimlerle, evet enzimlerle ayrıca ürettiği bikarbonat iyonlarıyla ne yapar? Sindirime yardımcı olur. Enzimler ince bağırsağa gider. Wirsung kanalıyla göstereceğim. İnce bağırsağa gider ve orada sindirimi gerçekleştirir. Ayrıca ürettiği bikarbonatı da yine Wirsung kanalıyla ince bağırsağa gönderir. İnce bağırsağın nötralize olmasını sağlar. Mideden pH 2'li kimus ince bağırsağa iniyor. İnce bağırsağın 7-8 pH'inin olması lazım. Nötralize olabilmesi için pankreastan bikarbonatlar gelir. Evet. Pankreas enzimleri nelerdir? Onlara bir bakalım. Amilaz, tripsin, kimotripsin, lipaz ve nükleaz arkadaşlar. Bunlar pankreas enzimleri. Diğer bir yardımcı organımız karaciğer ve ona bağlı kesesi, safra kesesi. Karaciğerin sindirime yardımı nedir? Karaciğer enzim üretmez. Sindirim için enzim üretmez arkadaşlar. Ne üretir? Safrayı üretir. Koledok kanalıyla duodenuma, ince bağırsağa gönderir. Şimdi pankreastan arkadaşlar Wirsung kanalı, karaciğerden koledok kanalı Vater kabarcığı denen yere açılırlar arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bu safra ne işe yarıyor? Safra arkadaşlar karaciğerden koledok kanalıyla ince bağırsağa geliyor. Safrada su, safra pigmenti, safra tuzları, bikarbonat ve kolesterol bulunur. Burada özellikle bizi ilgilendiren safra tuzları yağları fiziksel olarak parçalar. Safra bir enzim değildir arkadaşlar ve koledok kanalıyla ince bağırsağa bağlanır. Şimdi karaciğerin diğer görevlerini de burada hatırlatmış olalım. Karaciğer arkadaşlar glikojen depolar. Kan şekerini ayarlamada görevlidir. Protein, yağ ve karbonhidrat metabolizmasını düzenler. Bunun için ince bağırsaktan emilen besinler karaciğere gider. Adek vitaminlerini depolar. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirir. Hepsi soru değeri taşıyan bilgiler. Albümin ve globulin gibi kan proteinleri ki bunlar kanda ozmotik basıncı ayarlayan proteinler. Pıhtı proteini üretir. Fibrinojen. Damar içinde pıhtıyı önleyen heparini üretir. Embriyo halindeyken kan üretir. Amonyağı üreye çevirir, boşaltımda göreceğiz. Ve yaşlanmış alyuvarları parçalar arkadaşlar. Evet, karaciğerin sindirime yardımcı görevi safra ve diğer görevlerini de söylemiş olduk. Ve son olarak arkadaşlar Tükürük bezleri. Tükürük bezleri arkadaşlar dil altında, kulak altında ve çene altında bulunuyor. 3 çifttir bunlar. Kanallarla ağıza taşınırlar. Tükürüğün pH'ı 6-7 civarındadır. Tükürükte bulunan mukus yutmayı kolaylaştırır. Ayrıca tükürükte bulunan amilaz nişasta ve glikojeni kimyasal olarak sindirmeye başlar. Evet, şu anda yapı olarak sindirim kanalını tanımış olduk. Bir sonraki dersimizde besinlerin tek tek sindirim kanalında sindirim yerlerini, başladığı ve bittiği yeri göreceğiz. Belki bunlar daha da önemli. Evet arkadaşlar, dinleyip faydalandıysanız abone olmayı unutmayın.